Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber yirmi videoluk serimizin dördüncü videosunda beraberiz. Bugün sizlerle kitleye değil de veriye odaklanacağız. Yani bugün sizlere bir kripto paranın geleceğini nasıl anlarız, düşecek mi veya yükselecek mi? Bunu öncesinde nasıl anlarız? Bunun videosunu, bunun eğitimini vereceğim. Genelde profesyonel forex traderlar, genelde profesyonel kripto traderlar e, bu chart'ı çok kullanıyor. Ben de kendim çok fazla kullanıyorum bu chart'ı. En azından bana bir iki gün sonrasında tahminler veriyor. Ve bu tahminler en kötü ihtimalle yüzde elli iki, yüzde elli üç gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yüzden kripto trade veya forex trade yapıyorsanız kesinlikle bu chart'ı bilmeniz gerekiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi videodan oluşan serimizin devamı için de kesinlikle bildirimleri açın. Her gün saat tam on yedide serimizin videosu gelecek arkadaşlar. yirmi seri bittikten sonra etkileşime göre Forex eğitim serisi de ücretsiz olarak gelecek, bilginiz olsun. Arkadaşlar videonun hemen altında sabitlenmiş yorumda beş yüz x marjinli M E X borsasının sıfır komisyon linki bulunmakta. Hem beş yüz x marjinli işlem açıyorsun hem de komisyon resmen vermiyorsun. Bu linkten kayıt ol, K Y C onayla e, aynı zamanda yirmi beş dolarda bir trade bonusu kazanıyorsun. Yine aynı şekilde Bitget'in sıfır komisyonlu linki sana elli dolar çekilebilir bonus veriyor ve aynı zamanda Bitget yine sizlere özel bir kampanya yaptı arkadaşlar. Telegram'daki bu linke tıklayın ve Telegram kanalıma gelin. Hemen burada göreceksiniz. Bitget'ten referanslarıma özel bir kampanya. Bitget'e ilk kez para yatıran ve işlem yapan kullanıcılar için özel kampanya başlamış. En az yüz U S D T yatırıyorsun. İlk işlemini yapıyorsun. Bakiyeyi yirmi dört saat boyunca koruyorsun. Anında beş dolar çekilebilir para alıyorsun. Parayı direkt cebine atıyorsun arkadaşlar. Haberin olsun. Eğer ekstra bin dolarlık bir hacimle yaparsan bu hacim sayesinde yine bir beş dolar çekilebilir para alıyorsun. Aynı zamanda elli dolar çekilebilir paran da önceki kampanyamda var arkadaşlar. Buradan kayıt ol, K Y C onayla. Yine Telegram linkim burada. Lütfen dolandırıcılara inanmayın. Ben kimseden para istemem. Kimseden para alıp da o parayı katlamam. Bu yüzden onlar dolandırıcıdır. Benim başka Telegram hesabım yoktur. Buradaki linkten gelip, e, benim Telegram'a katılabilirsiniz. Burada ücretsiz işlemler, ücretsiz analizler paylaşmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Yavaştan başlayalım isterseniz tekrardan. Şimdi arkadaşlar burası atıyorum Bitcoin. Buraya önce nasıl girilir onu göstereyim size. Bu chartta bir Matrix'te var. İşte efendime söyleyeyim, e, Meta'da var. E, işte CoinGlass'ta var. Ben genelde CoinGlass'ı kullanıyorum. Buraya CoinGlass yazıyorsun. Ya CoinGlass'ı kullanıyorum çünkü arayüz bana göre daha temiz duruyor. Yani Matrix biraz çok eski gibi duruyor bana. Eski gibi geliyor biraz bana. Meta da öyle biraz eski gibi geliyor. Burada süper grafikler yazıyor. Tıklıyorsun bu süper grafiklere. İşte karşında mis gibi bir, e, veri chartı açılıyor.
Verilerle dolu müthiş bir chart arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi Ethereum'un chart'ı. Bunlar klasik yeşil mumlar, kırmızı mumlar. Yani yeşil mumlar alıcıların olduğu mumlar. Kırmızı mumlar da satıcıların olduğu mumlar. Yine hacim S M A'da e, yeşiller alıcıların bölgesi, kırmızılar da satıcıların bölgesi diyebiliriz. Bizim için önemli olan bölge şu bölge. Bu bölgenin anlamı nedir? Bunu sizlere anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Volume Delta C V D benim için önemli bir e, yön bilgisi veren bir filtre. Ya ben filtre diyorum. Tabii başkaları buna chart falan diyor. Başka türlü isimleri var bunun. Ben buna filtre diyorum direkt arkadaşlar. Burada C V D yani spot ve vadeli piyasalarda e, alış emirleri, satış emirlerinin farkını ölçen e, filtre arkadaşlar bu. Bu satırda fark ediyorsanız sürekli aşağı yönlü kırmızı bir C V D var. Yani demek ki burada emir akışı satıcı ağırlıklıymış. Yani bakın sürekli bir düşüş bulunmakta. Ha burada hani long squeeze, short squeeze diyoruz ya arkadaşlar. Yine burada bak bir muhabbet daha var. Fiyat yatay kalırken C V D düşüyorsa bak tam burada C V D düşüyorsa bak mesela yatay fiyat böyle yatay kalıyor ama C V D düşüyor. Burada ne oluyor abi? Hidden bearish oluyor. Hidden bearish ne demek abi? Bu gizli satış baskısı anlamına geliyor arkadaşlar. Bakın tam burada yatay bir hareket var. Sonra yükseliyor birazcık. Sonra en baştan yatay bir şekilde düşmeye devam ediyor. Sonra en baştan yine aynısını yapıyor. Yine düşmeye devam ediyor. Yani şu bölgeler aslında bizim dediğimiz short squeeze, long squeeze bölgeleri anlamına geliyor arkadaşlar. Yani burada gizli bir satış baskısı olduğu anlamına geliyor. Peki C V D bize alıcıların mı yoksa satıcıların mı daha baskın olduğunu söylüyor. Burada net bir şekilde satış baskısının hakim olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu da bize diyor ki piyasa olumsuz kardeş, short girebilirsin anlamına geliyor. Burada biz bunu anlıyoruz. Yine aynı şekilde tam altında spot C V D bölgesi bulunmakta. Sadece spot borsalardaki emir akışını gösteren bir filtre arkadaşlar burası da. Genelde vadeli işlemlerden arındırılmış, yani vadeli işlemler alakası olmayan bölge diyebilirim arkadaşlar. Gerçek para akışını gösteren bölge. Burası çok önemli aslında, yani bizzat bilginiz olsun. Yani gerçekten para akışını gösteren bir bölge. Ee, yine burada spot C V D'nin de aşağıda olması yatırımcıların işte Ethereum satıp nakde geçtiğini gösteriyor. Yani düştükçe nakite geçilen anlamına geliyor. Yani burada bir olumsuzluk var. Piyasa düşüyor, filtre düşüyor. Yani spot C V D düşüyor. Bu da ne anlamına geliyor arkadaşlar? Yine Ethereum'u satıp nakite geçildiği anlamına geliyor. Şu an Ethereum chartına bakıyoruz ya, unutmayalım bunu. Yani olumsuzluk devam ediyor anlamına geliyor arkadaşlar. Yine fonlama oranı açık faize göre ağırlıklı anlamına gelen close no filter, bunu kapatmışız zaten. Evet, tamamdır. Yeşil Instagram yani fonlama oranı anlamına geliyor arkadaşlar burası. Histogram tarafı. Bakın bunlar yeşil histogramlar fonlama oranlarının anlamına geliyor. Şimdi fonlama oranı kaçmış? Şöyle bir bakalım. Yani sıfır dört sıfır beş civarında bir fonlama oranı bulunmakta. Bakın burada yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi az önce sıfır dörttü, şimdi sıfır beş olmuş arkadaşlar. Yani burada şu anlamı var arkadaşlar. Long pozisyonlar çoğunlukta Allah Allah yani. Piyasada ne olur genelde? Short pozisyon, long pozisyonlar short, long, yoğunluktaysa short olur, shortlar yoğunluktaysa long olur. Ya bunun anlamı da bu. Bu bizim için kötü bir durum. Yani fonlama oranı yüksek, long pozisyonlar çoğunlukta, bu bizim için büyük bir sıkıntı. Eğer oran çok artarsa shortçular avantajlı hale gelir. Yani bu oran atıyorum sana. Mesela gel bakalım burada. Bak bu bölgede fark ediyorsan e, neymiş abi? Oran sıfır nokta sıfır seksen. Bak görmüş olduğunuz gibi genelde fonlama oranı bu bölgelere geldiğinde bir short e, durumu yaşanıyor. Yani bu short'u tabii tahmin edemezsin. Çok büyük bir short gelecek mi? Yüksek bir short gelecek mi? Yani bunu şöyle tahmin edersin. E, fonlama oranı çok yüksek, yani sıfır seksenlerde çok fazla kalmışsa mesela atıyorum size. Yani daha da fazlaysa eğer, bu bölgelerde yüksek kalmışsa eğer daha derin bir düşüşün gelme ihtimali yüksektir. Bilginiz olsun. Ben genelde bunu kullanıyorum. Şu an dengeye yakın e, nötr bir fonlama ortamı var bu arada. Yani sıfır elli, yani sıfır elli ve sıfır ellinin biraz üzeri sıfır altmış arası nötr anlama gelen bir durum. Yani long evet yüksek. Long short'a göre daha yüksek ama burada ama tabii ki de tam anlama baktığımızda sıfır elli beş sıfır elli bana göre nötr bölgeler. Yani çok da e, hani wow diyeceğimiz bir e, long çoğunluğu short'a göre yok. Ama yine de long e, short'a göre yoğun olduğunu görüyoruz burada arkadaşlar. Fonlama oranı dengede. Yani piyasa henüz bir tarafı cezalandırmıyor diyebilir miyiz burada arkadaşlar? Diyebiliriz. Yine alta geliyoruz. Açık faiz mumlarını arkadaşlar. Burası da benim için önemli bir bölge. Ee, open interest diye de geçiyor bazı yerlerde. Bilginiz olsun. Yine kırmızı yeşil mumlar vadeli işlem e, sözleşmelerinin toplam sayısını gösteriyor arkadaşlar burada. Milyon tane, milyar tane bir e, mum bulunmakta. Düşüşle birlikte işte açık faiz de azalmış. Görmüş olduğunuz gibi bu bölgelerde azalmış. Yani pozisyonların geneli kapatılmış anlamına geliyor arkadaşlar bu da. Bakın buradan düşüşler olmuş. Pozisyonların genel anlamda kapanmış. Yine sonrasında bir yatay toparlanma var. Yani e, bu bölge yatay toparlanma bölgesi. E, yeni pozisyonlar açılmaya başlanmış bu bölgede. Bakın tam bu bölgede yeni pozisyonlar açılmaya başlıyor. Yani yavaştan yavaştan e, piyasada pozisyonlar giriliyor. Bakın burada pozisyonlar kapanmaya başlıyor. Burada pozisyonlar girmeye başlıyor. Ha, şunu şöyle anlarsın. Yatay gittiği zaman pozisyonların açıldığını, yükseldiği zaman da pozisyonların yavaş yavaş yukarı doğru çıktığını anlıyorsunuz arkadaşlar burada. Açık faiz düşüyorsa traderlar masadan kalkar. Tam tersinde traderlar masaya daha da fazla oturmaya başlar. Yani düştükçe insanlar iç işlemden çıkıyor. Anlıyor musunuz?
Şimdi de e, şu en altta bulunan e, Futures Bid Ask Delta bulunmakta arkadaşlar. Yeşil alım tarafı baskın, yani bid tarafı baskın. Kırmızı satış ask tarafı da yine baskın anlamına geliyor. Anlıyor musunuz? Yani en alttaki bu grafikte kısa vadeli trader momentumunu ölçüyoruz arkadaşlar. Ne kadar scalper varsa hepsini burada görüyoruz. Yani şuradaki mumlar bize ne kadar scalper varsa hepsini gösteriyor tek tek. Şu anda yeşile dönmüş, yani anlık alıcı girişleri var ama henüz e, trendi çevirmeye yeterli değil arkadaşlar bu. Bence. Yani trendi çevirmesi için bence güzel bir e, yükseliş yapması lazım. Mesela bakın tam şurada güzel bir trend çevrilmiş ama burada daha henüz trendin e, düştüğünü görmektesiniz arkadaşlar. Anlık alıcı ilgisi artmış fakat yani ana trend hala aşağı. Bu genelde tepki yükselişi sinyali verir. Bilginiz olsun. Yani küçük bir squeeze yeme ihtimalimiz yüksek. Ee, yani bu grafik açıkçası böyle okunur. Ben biraz tatlı, güzel, yavaş yavaş okudum. Elimden geldiğince e, diğer bilgisayara aktardım. Bu bilgisayara aktardım. Ee, ben genelde bu grafiği iki bilgisayarda kullanıyorum. Böyle bir bilgisayar buraya koyuyorum, bir bilgisayar buraya koyuyorum. Bu bilgisayarda mesela benim e, spot C V'lerim var. Piyasada da benim kaldıraçlı işlemlerle ilgili S delta bitlerim var işte. Onlara bakıyorum genelde. Ee, anlayacağınız bu grafik çok önemli bir grafik. Bu grafiğe bakarak şunu tahmin ettik şimdi. E, a, hocam e, ne anladık biz bu grafikten? Bu grafikte şunu anladık. Bir miktar yükseliş sonrası, yani squeeze'dan sonrasında düşüşün devam edeceğini biz bu grafikte anlıyoruz. Yani biz bu grafikte ileri tahmini ya ileri tahminimizi, ileri yönlü tahminimizi, geleceği görme tahminimizi düşüş yönünde, yani bir miktar yükselişten sonra sert bir düşüş yönünde alıyoruz arkadaşlar. Bu grafik gerçekten çok önemli. Aklınızı bu grafiğe sokup güzel bir şekilde öğrenmeye bakın arkadaşlar. Ee, bu grafiği önerirseniz sizin için müthiş bir gelişim olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve eğer bu işe girişen bir arkadaşınız varsa beni önermeyi unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.